Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Redmi 13C telefonunda şebeke ayarı nasıl yapılır bunu dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Çünkü birçoğumuz gerçekten bunu bilmiyoruz ve genelde telefonculara ve bayilere bu sorunlar için gidiyoruz. Neden internetim çekmiyor? Şimdi bu sorularla karşılaştığımız için o yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi öncelikle telefonun ayarlarına giriyoruz. Şimdi her telefonda farklı tabii ki ama bu telefonda bu ayarlar sim kartlar ve mobil ağlar kısmından yapılıyor. O yüzden sim kartlar ve mobil ağlar kısmına tıkladık. Gördüğünüz gibi çift sim kart olduğu için biz birini kullanıyoruz ve kullandığımız sim kartın ayarını yapmak istediğimiz sim kartı seçiyoruz buradan. Bakın şöyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Üst kısımda sadece alanın adını düzenliyoruz. İkincisinde de bu sim kartın içinde olan numarayı yazıyoruz. Burada istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben şu an sadece bu şekilde görmeniz için yaptım. Şimdi öncelikle mobil ağlar kısmına giriyoruz ve ağı otomatik olarak seç kısmının açık olması gerekiyor. Çünkü hangi operatörü kullanıyorsanız onu otomatik olarak buluyor. Herhangi bir ayar yapmanıza bu kısımda ihtiyaç yok. Şimdi biz de Turkcell'i otomatik olarak seçmiş bulunuyoruz burada. Hattımız Turkcell olduğu için. Ardından şuraya giriyoruz. Tercih edilen ağ türü. Tercih edilen ağ türünde şu anda telefonumuz 4.5G'yi destekliyor. Daha yavaş bir internete gerek yok. O yüzden en yüksek derece 4.5G'yi seçiyoruz. Tekrar geri çıkalım. Erişim noktası adları diyor. Bakın bu alana tıkladığımızda burada bizim bir tane APN'miz bulunuyor. Bu otomatik olarak biz daha önceden yapmışız ve telefonun zaten ilk açıldığında içine taktığımız hat otomatik olarak bu şekilde geliyor. Bizim diyelim ki internet problemimiz var. Bunu ne yapıyoruz? Sıfırla diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi sıfırlanıyor. APN sıfırlama tamamlandı diyor. Biz istersek yeni APN oluşturabiliriz. Onu da şu şekilde seçtiğimizde bakın ismini, APN kısmını bu şekilde bizlere yazılan bir alan çıkıyor. Şimdi her operatörde bu alanlar farklı olabiliyor. Farklı olabileceği için şu anda herhangi birini söylememize gerek yok. Çünkü bu değişebiliyor. Operatörden operatöre farklı bir şey. Bizim yapmamız gereken tek şey sıfırla dediğimizde bakın otomatik olarak telefonun sim kartının bize sunulan internet şebekesi neyse onu getiriyor. Turkcell internet. Bakın biz de bunu seçtik. Şu anda internetimiz 4.5G üzerinden şöyle internetimizi Wi-Fi'yi kapatalım. Bakın gördüğünüz gibi 4.5G şebekesi aktif. Bunu gördüğünüz anda eğer internetiniz kullanamıyorsanız bu sizin telefonunuzun yavaşlığıyla, arka plandaki verilerle veya telefonunuzu uzun süredir kapatmadıysanız bunlardan dolayı da şebekeniz olsa dahi internet kullanamıyor olabilirsiniz. Veya paketiniz de bitmiş olabilir ve bu zaten son dönemde maalesef ülkemizde de sık sık rastlanılan bir durum. Paketlerimiz çok çabuk bitiyor. Yani kullanılan veriler zaten fazla, video izleme çok harcıyor telefonlarda interneti ve 4.5G'den dolayı da fazlasıyla tüketebiliyoruz. Ama tabii ki şöyle bir gerçek var. Diğer ülkelere göre bizim internetimiz gerçekten de çok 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 çabuk bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu telefon hakkında ve Redmi telefonları hakkında da birçok özelliği tekrardan diğer videolarımda size anlatıyor olacağım. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.